Buradaki görünmeyen göz kendine bir kişilik, bir merak versin. Ben büyük bir şansla küçüklüğümde kardeşlerimin, ağabeylerimin, halazadelerimin çalıştığı masanın kıyısında dolaşırdım. Onların ellerinde gezen kağıtlar, onların birbirlerine okuduğu ki sonradan şiir olduğunu anladığım çalışmalar beni inanın içimden bir saat gibi kurdu. Ve anladım. Bunların konuştuğu sözlerde iki türlü, üç türlü biçim var. Birisi böyle tık tık gibi işliyor. Birisi daha uzun aralıklarla işliyor. Ve birbirlerine okurken duydukları ses değişimi bana edebiyatın, sözcüklerin ilk yaşamasını verdi. Şunu öneriyorum çocuk yazarlara da, çocuklara da. Gözlerinizle görmeyiniz. Sözcüklerle görünüz. Sözcükler gözleriniz olsun. Bu büyük bir devrimdir. Ama asıl görünecek göz, asıl bize yararlı olacak göz sözcüklerdir. Sözcükler, emin olun 83 senesini anımsıyorum şimdi. Sözcükler başlı başına bir kitaptır. Bir sözcüğün içindeki hece farkları, Sınırsız incelemeler yaratır.
Ünlü şairimiz Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya göre şiir, sözcüklerin dünyasına girmek, sözcüklerin sihrini keşfetmektir. Peki sizce şiir nedir? Şiirin tanımı var mıdır? En çok sevdiğiniz şiir hangisidir? Sevgili izleyiciler, sizinle şiir dünyasına bir yolculuk yaparak şu soruları yanıtlayacağız. Şiir nedir? Şiirin ögeleri nelerdir? Şiir inceleme yöntemleri nelerdir? Bu programda amacımız şiiri tanıtmak ve şiir inceleme yöntemlerini kavratmaktır. Bu programı izledikten sonra okuduğunuz, dinlediğiniz bir şiirden daha çok zevk alacağınızı, şiirleri daha farklı bir bakış açısıyla okuyacağınızı, inceliklerini keşfettikçe şiiri daha çok seveceğinizi umuyoruz. Sevgili izleyiciler, programımıza bir söyleşiyle başlayacağız. Konuğumuz Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Cahit Kavçar. Sayın Kavçar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Söyleşimize hemen bir soruyla başlamak istiyorum. Acaba size göre şiir nedir?
Şiirin ne olduğu sorusunun yanıtını vermek çok zordur. Çünkü şiir her şeydir, yaşamın kendisidir ve duygu yüklü ürünlerdir.
Peki şiir duygularımızı dile getirdiği için mi tanımlanamıyor? Onun için mi tanımlayamıyoruz acaba?
Büyük ölçüde evet diyebiliriz bu soruya. Çünkü duyguların tanımlanması kolay bir şey değildir. Herhalde bu görüşe siz de katılırsınız.
Tabii tabii.
Tanınmış şairlerimizden Melih Cevdet Anday, tanım akıl işidir, şiir ise akıl dışıdır diyor. Şiir yaşamın kendisidir ama duyguların çarpıcı biçimde dile getirilişi olarak da tanımlayabiliriz şiiri.
Çarpıcı mı? Neden?
Evet, çarpıcı söyleyiş şiirin özünü oluşturur çünkü şiirde her şeyden önce bir estetik kaygı amaçlanır, beklenir ve gözetilir.
Evet.
Size bir soru sorayım.
Buyurun.
Çok yalnızsınız, bir insana, bir nefese, bir canlıya ihtiyacınız var. Öyle bir durumdaki ruh halinizi nasıl dile getirirsiniz?
Yalnızım. Canım sıkılıyor. Hiç kimsem yok. <laughs> Böyle bir durumda yanımda biri olsun diye düşünürüm.
Birinin geldiğini görseniz ne yaparsınız peki?
Eğer özlediğim, sevdiğim biri ise sarılırdım. Onunla konuşmak isterdim. Kısacası mutlu olurdum.
Şimdi o ruh halinize uygun küçük bir şiir okuyalım. Günümüzün tanınmış şairlerimizden, aramızdan ayrılmış olan tanınmış şairlerimizden Cahit Sıtkı Tarancı'dan küçük bir şiir.
Evet. Evet.
Bir insan daha var çok şükür evde. Nefes var, ayak sesi var, çok şükür, çok şükür.
Sizin duygularınızı söyleyiş şekliniz mi etkili yoksa bu şiir mi?
Ah, elbette ki şiir etkili.
Şiir etkiliyi, güzeli arar ve onu güzelleştiren de daha çok söyleyiş biçimidir.
Evet. Evet.
Söyleyişteki güzellik de şiiri daha kalıcı, daha etkili hale getiriyor. Şimdi size bir şiir daha, bir örnek daha okuyayım isterseniz.
Tabii tabii, buyurun.
Bu da tanınmış şairlerimizden Nahit Ulvi Akgün'ün bir şiiri. Şiirimizin adı Birisi.
Evet.
Bestelendi de bu şiir.
Ha.
Şimdi onu okumak istiyorum size. Bir şey var aramızda. Onu buldukça kaybediyoruz istemeyerek. Fakat ne kadar saklasak nafile. Bir şey var aramızda, senin gözlerinde ışıldıyor, benim dilimin ucunda. Bir şey var aramızda, senin bakışından belli, benim yanan yüzümden. Dalı veriyoruz arada bir. İkimiz de aynı şeyi düşünüyoruz belki. Gülüşerek başlıyoruz söze.
Çok güzel. Peki hocam, sizde hangi duyguları uyandırdı bu şiir?
Ürkeklik, sevgi öncelikle uyandırılan duygular, bir başkasında kaybettiği birini çağrıştırabilir, bir başkasını geçmişteki anılarına götürebilir ve bizi bulunduğumuz andan bir yandan geçmişe, geçmişteki anılara, öte yandan da gelecekle ilgili hayallere götürebilir.
Evet. Evet. Sayın Kavcar, biraz önce şiir geçmişin anılarına, geleceğin hayallerine götürür dediniz. Öyleyse şiirin konusu geçmiş ve gelecek diyebilir miyiz?
Söyleyebiliriz de ama insanın düşünebileceği her şeyin şiirin konusu olduğunu söylememiz herhalde çok daha uygun olur, daha kapsamlı bir açıklama olur.
Hı hı. Evet.
Aşk, öfke, özgürlük, doğa sevgisi, özlem, bütün bunlar insanı oluşturan temel duygular, dolayısıyla da şiirin ana konuları arasında sayılabilir. Tabii ki özlemler, geçmişe dönük anılar ve geleceğe yönelik anılar da bu arada önemli bir yer tutar.
Hı hı. Sayın Kavcar, size çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sizce roman ve şiir aynı özelliklere mi sahip? Şiiri romandan, söyleşiden, makaleden ayıran nedir? Şiiri diğer türlerden ayıran özellikler vardır. Bunlar şiirin ögeleridir. Şiirin ögelerini ikiye ayırıyoruz. Bunlar 1. Şiirin biçim ögeleri. 2. Şiirin içerik ögeleri.
Sevgili izleyiciler, şiirin düz yazıdan farkı biçim özelliğidir. Düz yazı tümcelerden, şiir dizelerden oluşur. Şiiri biçim özellikleri yönünden incelerken şu ögelere dikkat edeceğiz. Nazım birimi, nazım biçimi, ölçü, uyak ve redif. Şiirin biçimle ilgili ögelerini Cahit Külebi'nin Dost adlı şiiri üzerinde görelim. Önce şiiri dinleyelim. Şiiri dinlerken dizelerin nasıl kümelendiğine, şiirin kaç kümeden, kümelerin kaçar dizeden oluştuğuna dikkat edelim. Dost, bir gece habersiz bize gel. Merdivenler gıcırdamasın. Öyle yorgunum ki hiç sorma. Sen halimden anlarsın. Sabahlara kadar oturup konuşalım. Kimse duymasın. Mavi bir gökyüzümüz olsun, kanatlarımız. Dokunarak uçalım. İnsanlardan buz gibi soğudum. İşte yalnız sen varsın. Öyle halsizim ki hiç sorma. Anlarsın. Şiirin dörtlük, kıta dediğimiz dörder dizelik kümelerden toplam 3 dörtlükten oluştuğunu gördük. Bir kez daha her dörtlükte kaç dize olduğunu izleyelim. Gördüğünüz gibi şiirin her kıtasında 4 dize var. O halde şiirin nazım birimi dörtlüktür. Şairler şiir yazarken aruz, hece ölçüsü veya serbest ölçüyü kullanırlar. Dost adlı şiirin 3. kıtasında şiirin hece ölçüsüyle yazılmadığını gösterelim size. Birinci dize 10, ikinci dize 7, üçüncü dize 9, dördüncü dize ise 3 heceden oluşmuştur. İnsan duygularıyla coşkuludur. Ölçülerle, kurallarla sınırlanmak istemez. İşte bu sınır tanımazlık serbest ölçünün oluşmasını sağlamıştır. Şair Cahit Külebi de bu şiirini serbest ölçüyle yazmıştır.
Nazım biçimi de şiirin biçim özelliklerindendir. Edebiyatımızda gazel, kaside, mesnevi, koşma, türkü, destan, serbest müstezat gibi nazım biçimleri vardır. Ancak şairlerin birçoğu zaman içinde şiiri nazım biçimleriyle sınırlandırmayı reddettiler. Serbest biçimleri kullandılar. Cahit Külebi Dost adlı şiiri serbest nazım biçimiyle yazmıştır. Şiiri düz yazıdan ayıran bir diğer biçim özelliği de uyak ve rediftir. Uyak, dize sonlarındaki ses benzerliğidir. Şimdi şiirimizde ses benzerliği olan bölümleri görelim. Gıcırdamasın, anlarsın, konuşalım, uçalım, varsın, anlarsın. Sevgili izleyiciler, şiirin biçim özelliklerinden sonra şimdi de içerik özelliklerini görelim. Dost adlı şiirde şairimiz hangi duyguyu ele alıyor? Neye özlem duyuyor? Şiirde nelerden söz ediyor? İşte bu ve benzeri soruların yanıtlarını aramaya başladığımızda şiirin içerik özelliklerine gireriz. Şiirin içerik özellikleri konu, tema, dil ve anlatımdan oluşur. Şimdi Dost adlı şiiri bir kez daha okuyalım. Dost, bir gece habersiz bize gel. Merdivenler gıcırdamasın. Öyle yorgunum ki hiç sorma. Sen halimden anlarsın. Sabahlara kadar oturup konuşalım. Kimse duymasın. Mavi bir gökyüzümüz olsun, kanatlarımız. Dokunarak uçalım. İnsanlardan buz gibi soğudum. İşte yalnız sen varsın. Öyle halsizim ki hiç sorma. Anlarsın. Şiirde dostluğa duyulan özlem anlatılıyor, değil mi? Öyleyse şiirin konusu dostluktur. Şiirde yalnızlık ve dostluk duygularının ele alındığını biliyoruz. Öyleyse şiirdeki tema gerçek dostu bulamayışın getirdiği yalnızlık ve yakınmadır. Sevgili izleyiciler, konu genel bir kavramdır. Tema ise işlenen konunun okuyucuda uyandırdığı duygular ve sezdirdikleridir. Bu nedenle temaya ana duygu da diyebiliriz.
Sevgili izleyiciler, şiirin içerik özelliklerinden biri de dil ve anlatımdır. Şiirde şairin kullandığı sözcükler hangi özellikleri taşıyor? Tümce yapısı nasıldır? Söz sanatlarına yer veriyor mu? Bu ve benzeri sorular şiirin dil ve anlatım özelliklerini belirlememizi sağlar. Şimdi sizinle birlikte Dost adlı şiiri dil ve anlatım yönüyle inceleyelim. Şiirde yalın bir dil kullanılmış. Şair günlük yaşamda kullandığımız bir gece habersiz bize gel, merdivenler gıcırdamasın, sabahlara kadar konuşalım, kimse duymasın gibi basit tümceleri bir araya getiriyor. Konuşurken sıradan olan bu tümceler şiirin bütününe büyülü bir hava veriyor. Şair basit bir anlatımla ruhumuza, duygularımıza seslenirken bizi derinden etkiliyor. Demek ki Cahit Külebi sade bir dille etkili ve içten bir anlatıma ulaşıyor. Şiirin yalın bir dili, etkili ve içten bir anlatımı vardır. Sevgili izleyiciler, bu bilgilerden sonra şiirimizi kapsamlı olarak açıklamaya çalışalım. Şiirde etkili olan duygu yalnızlıktır, öyle değil mi? Şair yalnızlıktan bunalmıştır. Bir dost aramaktadır. Öyle bir dost ki habersiz gelmeli. Çünkü dost her halimizle, doğallığımızla sever bizi. Bu yüzden şair habersiz sözcüğünü özellikle seçmiştir. Müsait misin? Sana geleceğim sorusunda bir resmiyet, bir hazırlık isteme vardır. Öyle değil mi? Oysa insan dostlarının sıcacık sesini, dokunuşunu arar. Dostlarımız için her anımız uygundur. Yeter ki sessizce gelen, bizi düşünen dostlarımız olsun. İşte şair bu özlemini merdivenler gıcırdamasın dizesiyle dile getiriyor. Yalnızlık ve yorgunluk içinde bunalmıştır şairimiz. Onu anlayacak sadece gerçek dosttur. Bu nedenle derinden gelen etkili bir söyleyişle sesleniyor. Öyle yorgunum ki hiç sorma, sen halimden anlarsın. Sizler de Cahit Külebi gibi halden anlayan dostlar aramaz mısınız? İşte şair dostunu arıyor. Başka bir deyişle dostluğu. Günümüz insanı koşuşturma içinde yalnızlığa gömülüyor. Her geçen gün bu yalnızlık artıyor. Konuşmaya, dertleşmeye hasret kalıyor. Şairimiz insanın bu yalnızlığının acı yüzünü de gözler önüne seriyor. Sabahlara kadar oturup konuşalım, kimse duymasın diyor.
Yalnız dünyasını sadece dostuyla paylaşmak istiyor. Bunu da kimse duymasın dizesiyle kesinlikle belirtiyor. Kimse duymasın, sadece dostum bilsin. Bizler de bu duyguya kapılmaz mıyız? Elbette kapılırız. Çünkü dostlar özel insanlardır. Onlarla hayallerimizin büyülü dünyasına yolculuk yapar, dertlerimizi, sevinçlerimizi paylaşırız. Tıpkı Cahit Külebi'nin dediği gibi. Mavi bir gökyüzümüz olur. Sadece bize özgü. Kanatlarımız vardır. Dokunarak uçarız hayallerimizin dünyasında. Sevgili izleyiciler, şair sizce niçin dokunarak sözcüğünü kullanıyor? Çünkü dokunmak sıcaklık demektir. Yalnız olmadığını hissetmek, bir insanın varlığını yaşamak demektir. Bu nedenle dokunarak uçalım diyor şair. Sevgiyi, mutluluğu paylaşmanın yolunu gösteriyor. Sevgili izleyiciler, bazen insan insanı yorar değil mi? Şairimiz Cahit Külebi de bıkkınlık ve karamsarlık içinde insanlardan uzaklaşmış, kabuğuna çekilmiş. Bunu öyle etkili biçimde dile getiriyor ki, İnsanlardan buz gibi soğudum, İşte yalnız sen varsın. Buz gibi soğumak ifadesi ne güzel anlatıyor şairimizin ruh halini. İşte sen varsın dizesiyle dostun kucağında duyulan huzuru dile getiriyor. Şairin yalnızlığını, çaresizliğini en çarpıcı biçimde dile getiren, bizi derinden sarsan ise son iki dize. Öyle halsizim ki hiç sorma, anlarsın. Artık söylenecek söz yoktur. Ancak dost olan anlar şairi. Dostu arkadaştan ayıran da bizi anlaması değil midir? Bizi gerçek anlamda anlayan kaç kişi vardır? Bizler de şair gibi dostluklar ararız zaman zaman ve ekleriz. Sen beni anlarsın. Sevgili izleyiciler, Dost adlı şiiri birlikte inceledik. Böylece şiir inceleme yöntemini görmüş olduk. Sevgili izleyiciler, bu programda şiirin etkili, güzel bir anlatım olduğunu gördük. Nazım birimi, nazım biçimi, ölçü ve uyağın şiirin biçim özellikleri olduğunu belirttik. Şiirin içerik özelliklerinin konu, tema, dil ve anlatımdan oluştuğunu vurguladık. Ayrıca Dost adlı şiirde şiirin nasıl incelendiğini gösterdik. Sizlere şiir dolu günler diliyoruz. Hoşça kalın.